Tekrar merhaba, iyi akşamlar. Bugünün ikinci oturumunda yirminci yüzyılın ikinci yarısına ilişkin kentsel ve mimarlık deneyimlerimizden iki örneğe ait araştırmalar dinleyeceğiz. İki kıyı kentimizde, bir İzmir, bir tane diğeri de Antakya'dan olmak üzere şimdiye kadar çok gündeme gelmemiş, yeterince e, bilinmemiş iki yeni araştırma e, konusuna ait araştırmalar, e, araştırma sonuçlarımızı alacağız. İlk e, sunumumuz e, Kıvanç Kılınç, Gülsüm Baydar ve Ahenk Yılmaz e, üçlü bir akademisyen ekibin e, hazırladığı bir araştırma. İzmir Karşıyaka Cumhuriyet Mahallesi'nin sosyal konutları e, bin dokuz yüz seksenli yıllara ait Türkiye'de hem belediyecilik hem de e, konut üretimi deneyimi için e, oldukça e, önemli bir örneğe ilişkin araştırma bulgularını e, aktaracaklar bize. Ben hiç gecikmeden sözü e, Kıvanç Hocamız sanırım e, sunuşu yapacak. Teşekkür ederek onlara bırakıyorum.
Alev Hocam'ın da aktardığı gibi e, aslında bin dokuz yüz yetmişlerin e, sonuna e, gideceğiz. bin dokuz yüz seksenler itibariyle oturmaya başlıyor insanlar bu konutlarda ama daha çok yetmişlerin ikinci yarısı ve sonrasıyla ilgili bir dönem, e, bir konut, e, sosyal konut projesini e, ile ilgili araştırma bulgularımızı aktaracağız. E, şimdi burası e, İzmir Karşıyaka Cumhuriyet Mahallesi'nde e, bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda İzmir Belediyesi'nin e, merkezi idarenin desteğiyle gerçekleştirdiği bir sosyal konut projesi, bir gecekondu önleme bölgesinde e, gerçekleştirdiği, gerçekleştirdiği bir proje. E, şimdi o zamanlarda e, sosyal konut e, projeleri, bu tür projeler hem gecekondu sorununa bir alternatif, yani gecekondu yerleşimlerini ikame edecek bir tırnak içinde modern alternatif olarak üretiliyorlar. Hem de bir sosyal reform e, çabasının ürünü, aynı zamanda işte birazdan bahsedeceğimiz toplumcu belediyecilik akımının vesaire e, çerçevesinde de e, üretildiklerini biliyoruz. E, şimdi bunun tabii bizim için önemi biraz da bu projenin e, bununla beraber eş zamanlı Esentepe'de yapılan bir projeyle beraber İzmir'in çeşitli mahallelerinde sonradan tekrar edilmesi ve dolayısıyla aslında giderek anonimleşen kentin büyümesine, e, dokusuna biçim veren bir e, proje haline gelmesi. E, bu nedenle de esasında işte tırnak içinde apartman ya da sıradan anonim bir proje diye geçiştirilen e, bir e, yapım e, tipinin e, öneminden aslında bahsetmeye çalışacağız e, bu e, sunuş bağlamında. Şimdi öncelikle şeyle başlayalım istedik. Yani e, altmışlardan itibaren İzmir'in e, o zaman işte çeperlerinde artık bunların birçoğu kentin merkezi sayılıyor. E, gecekondu, kimi gecekondu bölgeleri ve e, altmışlardan itibaren yine yetmişlere kadar buralarda gerçekleştirilen, planlanan sosyal konut proje alanlarını e, gösteriyor bu e, slide. E, burada tabii şeyi hemen gözleyebiliyoruz. Yani kimi zaman e, gecekondu önleme e, amaçlı bu sosyal konut projelerinin gecekondu bölgeleri olmasa da kentin çeperlerinde inşa edildiklerini, bir tür aslında tampon bölge oluşturma çabası var. Bazen bu e, gecekondu alanları e, işte önleme bölgeleri ilan ediliyor hükümetin isteğiyle yetmişlerde belediyeler tarafından. Buralarda hemen bunların yanında e, planlanıyorlar. E, yıkılan gecekonduları ikame etmek e, amacıyla veya başka yerlerden getirilen, daha önceden işte gecekondularda oturan vatandaşların yerleştirilmesi amacıyla inşa edildiklerini görüyoruz. Burada yani çok e, lekelerin boyutları, büyüklükleri birebir doğru olmayabilir ama e, büyük oranda bir fikir veriyor. E, altmışların sonuna doğru diye okuyabilirsiniz buradaki haritayı. E, şimdi ha, bahsettiğimiz konutlarda şöyle <laughs> konutlar diye hemen göstermek istedik başından. E, işte Esentepe diye bahsettiğim İzmir'in başka bir semtinde uygulandığı şekliyle inşa zamanından fotoğraf görüyorsunuz. Yanında daha güncel bir fotoğraf var. İşte beş katlı toplamda girişle beraber e, dikey e, betonarme bloklar. Bunlar ikiz böyle hani e, ortada merdiven boşluğuyla birleştirilmiş. Daha sonra bunlar yan yana da eklenmek suretiyle daha e, yatay konutlar şeklinde de inşa edilmişler. E, İnşa masraflarını muhtemelen e, azaltmak için. Burada Gazi Emir'de inşa edildiği şekliyle bir örneğini görüyoruz. seksenlerin ilk yarısında başlayan bir e, uygulama bu. E, bu da bizim asıl e, ilgi alanımız olan bölge. E, bunun önemi bir de şu, aslında şimdi bahsedeceğiz birazdan ama önceden de söyleyeyim. E, bu alanda bin dokuz yüz altmışlarda da altmışların başından itibaren de bir önceki belediye yönetimi döneminde sosyal konutlar inşa edilmiş yine gecekondu önleme bölgesi çerçevesinde. Onlar tek katlı imiş. Burada onun soldaki fotoğrafta bir kısmını görüyorsunuz. Bu ikinci projede yetmişlerde inşa edilen onun yanına planlanıyor. Dolayısıyla aslında E, Türkiye'deki bu konut tipolojilerinin dönüşümü, özellikle sosyal toplu konut tipolojilerinin dönüşümünü de örnekleyen e, bir bölge burası. Yani tek katlılardan işte iki sıra e, konutlardan daha e, orta büyük e, yükseklikte ya da yüksek e, bloklara geçişi örnekleyen bir bölge olduğu için de burayı çalışmayı istedik. E, şimdi burada yaptığımız şey şöyle bir şeydi. Aslında e, projeye başvurduğumuzda aklımızda bu bölgedeki yaşam mekan ilişkisine bakmak vardı. Ama maalesef salgın nedeniyle, o kısıtlamalar nedeniyle gidip saha araştırması yapmamız, işte insanlarla mülakat yapmamız mümkün olmadı. Dolayısıyla araştırmanın ekseni birazcık arşiv araştırmasına ve söylem analizine kaydı. Burada da ne yaptık? İşte ilk aşamada bu projenin ortaya çıkmasında, yani bunun ardındaki aktörler kimlerdir? Bunun planlanması, tasarlanması, mesken tutulması, e, e, temsiliyetindeki e, bunda rol oynayan ana aktörler kimlerdir? Onları belirledik. E, üç başlık altında, üç temel başlık altında. E, e, ve e, bu aktörlerin ürettiği veya içinde yer aldıkları söylemsel düzlemleri e, belirlemeye çalıştık. İşte bununla ilgili aslında temelde yapacağımız sonuçta. E, işte ekranda görüyorsunuz, kısaca söyleyeyim. İki belediye, tabii burada iki belediye başkanı ve e, ikincisinin zamanında kurulan Sosyal Konutlar e, Müdürlüğü var. E, onların e, oynadığı önemli bir rolden bahsedebiliriz. İkinci sırada gecekondu ve sosyal konut sakinleri, yani gecekonduda otururken e, işte konduları yıkılan ve bu konutlara taşınan vatandaşlar var. E, üçüncü sırada da dönemin gazeteleri. Bunlardan iki tanesini, Demokrat İzmir ve Yeni Asır'ı e, inceledik. Siyasi yelpazenin de iki tarafında durdukları için özellikle. E, şimdi sırayla gideyim. E, ilki belediye ve belediye başkanları ve e, müdürlük. Şimdi iki enteresan figür var aslında. Bir tanesi Osman Kibar, Adalet Partisi'nden altmışların böyle uzun yıllar belediye başkanlığı yapmış bir e, şey figür orada. Asfalt Osman diye bilinir İzmir'de, meşhurdur. E, her yeri asfaltla kapladığı için. E, onun döneminde ilk sosyal konut projesi yapılıyor. E, daha sonra İhsan Alyanak e, bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinde işte o C H P'nin rüzgarıyla beklenmedik aslında bir şekilde kazanıyor seçimi. E, o da bu dönemin e, işte şey e, toplumcu belediyecilik uygulamalarıyla anılıyor biliyorsunuz yetmişler C H P'li belediyeler açısından özellikle. E, o, o, o döneme ait bir belediye başkanı. E, dolayısıyla bu söylemin içinde onu konumlandırabiliriz. E, direkt olarak bunun savunuculuğunu yaptığını söyleyemeyiz. Yani toplumcu belediyecilik yapıyorum dediğini, ama e, dediği şeyler arasında işte yoksul insanlara dönük belediye düzeni kuracağım, sosyal adaleti gözeteceğim gibi e, açıklamalar var. Gecekondu alanlarına yönelik hızlı bir meşrulaştırmanın olduğu bir dönemden bahsediyoruz. E, tüm gecekondulara tapu veriliyor, işte oralar ıslah ediliyor. E, bununla ilgili bir çalışma var ve bu sosyal konut üretimiyle de e, paralel giden bir e, çalışma o dönemde. Dolayısıyla e, bu rüzgarın içerisinde, kıyısında da olsa yer alıyor. E, bu tabii bu dönem, bu, bu toplumcu belediyecilik akımı ya da söylemi zamanında bu merkezi siyasetten yerele kırılmanın da e, aslında başladığı ya da güç kazandığı bir dönem denebilir Türkiye siyasetinde. E, işte o zaman C H P içindeki rüzgar veya dünyadaki özgürlükçü söylemler e, bağlamında da okunabilir. Böyle bir uluslararası tabii ekseni de var. E, dolayısıyla İzmir'de biz bu bağlamda bu dönemi e, görmeye çalıştık. Şimdi ikinci e, önemli söylemsel düzlem e, belediye ile ilgili ve genel olarak Türkiye'nin siyasetinde hep e, <laughs> yani baskın olmuş söylem e, bizim e, Cumhuriyet'le beraber e, hep e, hayatımızda olan şey tabii modernleşme, modernite söylemi. Burada tabii bunu biraz kısaltarak e, veya sadeleştirerek söylersek işte e, bu bağlamda, yani toplu konut projesi bağlamında hijyen, disiplin ve ıslah e, diye e, kısalttık. Bunun da sebebi şu, çünkü gecekondu problemi, çünkü bu sosyal konut e, projeleri temelde e, büyük çoğunluğu e, gecekonduları e, önlemek, durdurmak, onlara bir e, şekil vermek, onları ıslah etmek, disiplin altına almak gibi bir sebepten e, inşa ediliyorlar. E, çünkü o zaman işte e, bu bölgeler yani böyle aslında makbul, e, orta sınıf şehirli e, vatandaşların oturacağı bu tür mahallelerin işte modern planlamayla, modern mimarlıkla, modern şehircilikle vesaire ortaya çıkmış e, mahallelerin dışında, e, kıyısında yer alan, işte bir türlü bir şey, şeye girmeyen, dolayısıyla disipline edilmesi gereken ama aynı zamanda da bu sosyal reform tarafından da bakıldığı için sosyal ve ekonomik gelişmesinin de sağlanması istenen bölgeler. Hatta şöyle ifade ediliyor o belediye yayınlarında, yıllıklarında ve tutanaklarda gördüğümüz e, ibarelerde, işte belediye, şey İzmir'in çevresini bir yay gibi saran ve bir yağ lekesi gibi yayılan gecekonduların disipline edilmesi gibi tabirlerle ifade ediliyor. E, dolayısıyla ne yapılıyor? İşte bu aslında bilinen bir hikayedir ama aktaralım tekrar. E, ıslah, tasfiye ve önleme diye üç tane ayağı var. İşte mümkünse önlemek, yani hiç gelmesin. <laughs> Ya biz işte bu şeyleri, tamponları oluşturalım. Dolayısıyla gecekondu işinin e, önüne geçmiş olalım. E, varsa mümkünse ıslah edelim. E, Bu da ne demek? Aslında imarlı hale getirelim. Yani birazcık bir dokunuşla, yol, su, elektrik götürmekle, işte kapı numarası vermekle bunlar imarlı hudutlar içerisindeki binalar, mahalleler gibi olacaksa çok büyük bir problem yok. Vatandaşlara bu hizmetleri götürelim. Bir süre sonra onlar mahalle olsun. Bu da mümkün değilse,
Kıvanç Hocam, tam süremizi yarıladık, bir araya girip yarıladık.
tabii tabii, kronometrem açık. <laughs> Bu da mümkün değilse şey yapalım, tamamıyla yıkalım ve sosyal konutlarla ikame edelim diye düşünülüyor. Dolayısıyla bu üçlü strateji açısından ilerliyorlar. Şimdi projeler neler? E, Bu çok açıklayıcı bir maket fotoğrafı olmayabilir ama şeyi göstermesi açısından koyduk. Üst sağdaki küçük siyah noktalar, dikdörtgenler tek katlı e, sosyal konutları gösteriyor. E, Slide'ın soluna ve altına doğru olan kısımlarda da yetmişlerde yapılan yeni e, şeyler var, planlanan. Onun planlandığı haliyle maketinin e, fotoğrafı e, burada gördüğümüz. Sonra bunlar dediğim gibi büyük konutlu. Yani ilk örnekler burada. Hatta konuşmaktansa bunu göstereyim direkt. E, şey Osman Kibar dönemindeki e, sosyal konutlar. Hatta burada da ilginç olan şu, e, yani çizimlere baktığımızda mimari çizimlere sanki böyle bir orta sınıf aile oturacakmış, bir çekirdek aile yaşayacakmış gibi hayal edildiklerinde görebiliyoruz. E, hatta planların, şemanın şeysi de biraz öyle. Yani işte bir tipik işte kendi içinde kamusal özel tırnak içinde mahrem bölgeleri özenle ayrılmış bir modern çekirdek şey apartman ya da bir daire olarak görebiliriz bunu. Onun biraz daha tabii küçültülmüş hali haliyle sosyal konut olduğu için kısıtlı bir metrekare içerisinde. Bugün de bunları görmek mümkün. Bölgede hatta eklemeler de yapılmış durumda. Bunlar daha önceden gidip çektiğimiz fotoğraflar bizim. Çok içindeki insanlarla dediğim gibi konuşmamız mümkün olmadı. Bu slaytta gördüğümüzde şey sonradan İhsan Alyanak döneminde inşa edilen beş yüz altmış dairelik sosyal konut projesi ve işte demin anlattığım bölümlenmeler çerçevesinde inşa ediliyorlar. Beş katlı, işte ikiz, her katta iki daire var. Toplam işte elli altı tane blok olduğunu görüyoruz. Planlarına baktığımızda yine işte tipik bir orta sınıf çekirdek ailenin biraz daha sıkışık yaşamasına <laughs> uygun diyelim bir bölümlenmeyle inşa ediliyorlar. Öyle tasarlanmışlar. Beş katlı ama işte alt katındaki kod farkı nedeniyle e, şuradaki planda göstereyim isterseniz.
E, bunları kömürlük veya dükkan e, olarak e, tasarlamışlar. Burada ilginç olan bir noktada aslında şey, e, e, yani dükkanların olması. Çünkü e, şimdiki TOKİ uygulamalarına falan bakarsanız eğer, e, yani konut bloklarında dükkanların veya alışverişle ilgili herhangi bir e, işlevin olması mümkün değil. Dolayısıyla büyük alışveriş merkezleri falan inşa ediliyor o yerleşkelerin ortasına. E, büyük işte yaşayanların yaşadığı şey, deneyimlediği problemlerden bir tanesi. Dolayısıyla burada aslında entegre olmuş bu mahallenin dokusuna, baştan öyle düşünülmüş olduğunu görüyoruz. E, alanda işte kimi e, okul gibi, sağlık ocağı gibi fonksiyonlar var ama onun dışında e, daha sonra bir özel girişim, bir vatandaş eliyle yazlık sinema yapılmasıyla ilgili bir e, dilekçe verilmiş belediyeye, kabul edilmiş. Bu tabii detaylı bakabildiğimiz bir e, konu olmadı bizim. Yani bilemiyoruz henüz ne oldu, nasıl bir hayat getirdi oraya e, ve ne zaman ortadan kalktı bilmiyoruz doğrusu. Ama bunlara e, ilerleyen günlerde de bakmak istiyoruz. E, şimdi ikinci aktör belediyeden sonra gecekondu ve sosyal konut sakinleri, orada yaşayanlar. E, şimdi burada e, birinci söylem, e, yani bu aktörlerin dahil oldukları ve ürettikleri yıkım söylemi. Örneğin bu imajlarda, fotoğraflarda gördüğümüz şeyden hareketle söylüyorum. bin dokuz yüz altmış altıda Naldöken'e yıkıma gelen e, ekibi ellerinde Türk bayraklarıyla karşılıyorlar. İşte Atatürk resimleriyle filan ve dönemin ruhuna uygun o soğuk savaş söylemlerini kullanarak yıkımı engellemeye çalışıyorlar ve diyorlar ki işte biz komünist değil Türk vatandaşıyız. Moskov rejiminde yaşamıyoruz. E, notlarımdan okuyorum şimdi. Biz Sibirya'dan gelmedik e, vesaire. E, dolayısıyla e, bir yıkımla ilgili bir söylemi e, ürettiklerini ve onun karşısında yer aldıklarını görüyoruz. Diğeri e, sosyal meskenle ilgili söylem. İlk başta özellikle tek katlı konutlarla ilgili müthiş bir e, isteksizlik var. İşte buralar elektriksiz, susuz kümes olarak adlandırılıyor bazı vatandaşlar tarafından. E, işte fiyat yüksekliği, e, bu konutların mesela gecekonduların daha esnek bir şekilde genişletilebiliyor olması ama bu konutların buna izin vermiyor olması, iş yerlerinden uzak olması gibi konularda e, şeyler, görüş belirtiyorlar. E, fakat bir kısım vatandaş da işte arkadaşım taşındı, işte orada rahatmış, ben, benim kondumda yakın, ben de gideyim falan diyenler de olmuş. Bu gazetelerden okuduğumuz, edindiğimiz bilgiler üzerinden konuşuyoruz tabii ki bu aşamada. E, ve üçüncüsü de e, failiyet, e, eylemlilik diye de kullanıyoruz Türkçe'de, yani İngilizce'deki agency'nin karşılığı olarak aslında. E, burada çok ilginç bir şey var e, bize göre, çünkü e, gecekondular bir tür toplumsal ve sınıfsal geçişkenlik alanı olarak kullanılmış. Şunu demek istiyorum, öncelikle işte gecekondu türü yapılar oluştuğunda buranın sahipleri belediyeye gidip diyorlar ki bizi gecekondu bölgesi ilan edin.
Çünkü bu olduğu zaman belediye hizmet götürmeye başlıyor. Yani bir tür meşrulaştırmaya da en azından tanınma süreci başlamış oluyor. İşte yol, su, elektrik, kapı numarası alıyorlar filan. Bir tür mahalleye dönüşmeye başlıyor ama hala gecekondu bölgesi. Bunlar olduktan sonra da tekrar belediyeye başvuruyorlar ve diyorlar ki bizi gecekondu semti olmaktan çıkarın ve imar planına dahil edin, biz mahalle olalım. Ve hatta mahalle önerileriyle gidiyorlar, isimleriyle. Ee, biz şu isimli bir mahalle olmak istiyoruz, artık imar hudutları içerisinde olmak istiyoruz. Yani dolayısıyla böyle bir e, kayar gezer bir şey var, bir geçiş, e, toplumsal, sınıfsal geçişkenlik alanı olduğunu e, burada böyle gözledik. O da ilginç oldu çıkan belgeler ışığında. E, e, gazetelere gelirsek, e, işte son kalan birkaç dakikada onu toparlayacağım. E, burada da genelde şiddet söylemi egemen. E, işte büyük puntolu başlıklarla işte yıkım, şiddet, tutuklama vesaire, gecekonducular gibi homojenleştiren böyle başlıklar, ötekileştiren başlıklar görüyoruz. Ya da işte gecekonduda oturanlar asi, e, tahrik edilebilen, baş etmesi zor güruh falan gibi nesneleştirme söylemi e, de burada e, paralel olarak e, şey e, şiddet söylemine gözlüyoruz. E, yani çıkarabildiğimiz e, işte arşivlerin açık olduğu dönemlerde, çalışabildiğimiz dönemlerde e, bulabildiğimiz kaynaklar ışığında edinebildiğimiz izlenimler bunlar. Ve en, en sonunda da yani araştırma sonucunda da karşımıza çıkan şöyle, şöyle bir harita oldu. E, sonuç itibariyle bunlar bu şekilde bir araya geldiler. E, tekrar etmeyeyim zaten anlattığım şeyi. E, ama geldiğimiz nokta aslında şöyle bir şey. Yani bu, bu projeyi e, e, farklı e, aktörlerin eylemleri ve e, söylemlerin oluşturduğu bu karmaşık ilişkiler ağının oluşturduğunu düşünüyoruz. Yani bunu aslında çok yatay olarak da okumamak lazım. E, çünkü e, yani bu ilişkiler ağı, bu, bu hem söylemler hem de bu eylemlilik e, sürekli bütün aktörlerin kimliğini, pozisyonunu e, ve temsiliyet biçimini de, temsil edilme biçimini de belirliyor. Yani çok böyle daha dinamik bir ilişkiden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, burada aslında dikey çapraz e, geçişler de var e, ve yeniden tariflenen sürekli bir durumdan bahsediyoruz. E, sonuç itibariyle araştırmanın geldiği nokta, e, bulgular ışığında bunlar. E, çok teşekkür ediyorum. Zannediyorum e, zaman içerisinde kaldım. E, sorular kısmında da e, şey merak ediyoruz yani nasıl e, algılandığını, e, şey daha sonraki aşamalarıyla ilgili e, bir geri dönüş de tabii olabilirse çok seviniriz.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet, her iki e, sunum için de tekrar teşekkür ederek e, izleyicilerimizden e, YouTube kanalıyla aktarılan e, iki soru var. Şimdilik ikisi de ilk sunuma ilişkin, İzmir Cumhuriyet Mahallesi'ne ilişkin iki sorumuz var. E, ben yazıldıkları şekilde aynen okuyarak aktaracağım. İlk sorumuzun müellifi Çağda Türkmen. Merhaba Çağda. E, Çalışma ve sunum için teşekkür ederek başlıyor. Sorusu şu: modernlik tartışması açmak niyetinde değilim. Fakat gecekonduyu dışlamayan bir İzmir modernliğinden söz edebilir miyiz? Bu yaklaşıma bakışınız nedir? Diye aktarmış. Gecekonduyu dışlamayan bir İzmir modernliğinden söz edebilir miyiz?
E, Gülsüm Hocam ya da Ahenk Hocam, siz e, yanıtlamak ister misiniz? Ben çok konuştum diye.
Ee, şöyle ben bir giriş yapayım isterseniz. Gülsüm Hocam da ekleyebilir belki. Ee, yani çok kestirme bir soru bu tabii. Hani niyetle cevap çok tam uyuşacak mı bilmiyorum ama o döneme baktığımızda aslında Kıvanç da sunum sırasında biraz bahsetti. Birkaç farklı koldan giden bir müdahale var. Yani bu ıslah ve hijyen söylemi e, biraz duruma göre farklı şekillerde uygulanıyor. E, kimisinde Cumhuriyet Mahallesi'nde olduğu gibi aslında e, yıkılan gecekondulardan buraya taşınan e, bireylerden bahsediyoruz. Ama aynı zamanda biliyorsunuz e, belediye başkanı Alyanak için Alyanak tapusu diye e, icat edilmiş bir kavram bile var. Yani Alyanak ve onun e, temsil ettiği e, stratejide e, mevcut gecekondulara belirli bir ıslahtan sonra e, gecekonduların kendisine tapu, yani sahiplerine tapu verme süreci de var. Dolayısıyla e, birkaç farklı stratejiyle gelişen bir ıslah çalışması var. Hani bu anlamda modernleşmeyi oraya taşımaya çalışırken bu stratejilerin hepsinin birlikte enteresan bir biçimde uygulandığını, birbiriyle de çok dışlamadan yer aldığını görüyoruz. Bilmiyorum bu tam sorunun cevabı mıdır ama ilk aklıma gelen buydu.
Evet ama yani son analizde de böyle bir şey, modernleşmeden söz etmek biraz zor galiba. Yani hele de bugüne kadar getirirsek sonuç olarak gecekondu son analizde dışlanan bir olgu.
Sevmiyorum.
Yani o sosyal belediyecilik falan bir dönem ama baktığınız zaman büyük resme biraz zor.
Evet, İzmir'in ve bu projenin kapın, çapında aşan bir ölçekte bunu tekrarlamak mümkün herhalde. İkinci soru yine Cumhuriyet Mahallesi projesine ilişkin. Yine aynen okuyorum. Sunum için çok teşekkürler. Pandemi nedeniyle Cumhuriyet Mahallesi sakinleriyle görüşme gerçekleştiremediğinizi belirtmiştiniz. İleriki süreçte görüşme gerçekleştirmeniz halinde bölgede oturanlara hangi bağlamlarda görüşlerini almayı planlıyorsunuz? Günümüze dek uğradıkları sosyokültürel değişim ve Cumhuriyet Mahallesi bağlamında İzmir'de tırnak içinde gecekondu bölgesinde yaşayan ve yaşamayan kesimin birbirlerine karşı bakışlarına dair karşılaştırma da ara, araştırma konunuz dahilinde miydi? Bu sorunun müellifi de Begüm Önal.
Yani ilk e, ikinci kısmını tam yakalayamadım. Bir daha kendim okumam lazım. E, ilk kısmı için ise eğer ulaşabilseydik baştan beri oradaki yaşam biçimi ve o planlanan e, planlamada öngörülen e, yaşam biçimiyle orada gerçekleşen yaşam biçimlerinin birbiriyle nasıl örtüştüğünü ya da örtüşmediğine bakmak istedik. Bir de söylem düzeyinde bile baksak, bir de orada yaşayanların söylemi var tabii ki o bu araştırmana giremedi şu anda.
Hı.
O da bir başka katman ekleyecektir çalışmaya. İkinci yarıya tekrar okumam lazım. Ahenk ya da Kıvanç hocalarım, siz yakaladıysanız buyurun.
Ben tekrar edeyim mi? Siz görebiliyor musunuz? Bilemedim ama e, günümüz yaşayanların bugüne kadar uğradıkları sosyokültürel değişim ve Cumhuriyet Mahallesi bağlamında İzmir'de gecekondu bölgesinde yaşayan ve yaşamayan kesimin birbirlerine karşı bakışlarına dair karşılaştırma ve araştırma karşılaştırma da araştırma konumuz dahilinde mi? O değişim için e, değişim içinde gecekonduda yaşayanlarla yaşamayanların birbirlerine karşı e, tavırları, yaklaşımları farklılaştı mı diye anlıyorum ben yani. Ya da bu sizin araştırmanız dahilinde miydi böyle bir e, soru?
E, bu herhalde şey araştırmayla bulunabilecek bir şey hakikaten. Yani çünkü bu buraların böyle önemi biraz şey, tam böyle bir e, sınırda, aslında bir sınır inşa ediliyor. Sınır derken belki tam da sınır demeyelim. Çünkü e, yani bir, bir tür buffer zone ya da işte e, tampon bölge diye e, tabir edebileceğimiz bir alan inşa ediliyor. Burada da böyle bir tabii sürekli dönüşüm var. Yani gecekondu alanları e, aslında inşa edilmeye devam ediliyor bir yandan. Bunlar ediliyor, işte eski gecekonduda oturan, yani gecekonduda oturan vatandaşlar buraya yerleşiyor ama daha sonra bunlar el değiştiriyor filan. Yani sürekli böyle bir büyüme içerisinde deviniyorlar. Dolayısıyla ona bakmak hakikaten ilginç olurdu.
Yani şeyi ummuştuk, yani gidip konuştuğumuzda belki orada ilk oturanlar hala oturuyor mudur? Neden böyle söylüyorum? Çünkü bunlar kira yoluyla edindirilmiş ilk başta ama doksanlardan itibaren satılmaya başlanmış e, oturanlara veya başkalarına. Dolayısıyla e, oradaki nüfusun da dönüştüğünü tahmin edebiliyoruz. E, sınıfsal bir dönüşüm örneğin gerçekleşti mi? Ya da başka açılardan bir farklılaşma oldu mu?
Hmm.
E, yani farklı mahallelere aslında biz beraber bakmak istiyoruz. Çünkü tip bir konut var, modeli var ama bu başka yerlerde, mahallelerde inşa edilmiş, başka bağlamlarda aslında. Kimileri lojman olarak kullanılmış, sadece gecekondudan çıkarılan e, yurttaşlar için kullanılmamış. Dolayısıyla birçok aslında parametre var. Bu tabii daha kapsamlı bir araştırma projesinin herhalde konusu olacak ama biz bunu e, sürdürmek ve yürütmek istiyoruz. Yani bizim e, aklımızdaki bu. Sonraki aşamaya taşımak.